Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Son Kale oyunu oynayacağız ablamla. Son Kale oyununda biz bu çekiçlerle bu taşları düşürmeye çalışacağız. Ve kaleyi düşüren kişi de kaybedecek.
Evet. Arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin. Sizce kim kazanacak, yorumlara yazın. Hadi başlayalım.
Ben ilk önce başlayayım. Evet arkadaşlar, oyunu ben kazandım. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.